Quanta Akademi'deyiz. Çıkmış yıllar soru serimize su dalgaları ile devam ediyoruz. Hemen 2017 LYS sorusuna bakalım. Bir dalga leğeni 3 bölmeye bölünerek tabanına çeşitli yüksekliklerde katı bir madde konulup üzerlerine şekildeki gibi su derinliği su dalgasının hızını etkileyecek kadar sığ bir ortam oluşturuluyor. Görelim, KLM bölgeleri oluşturulmuş. Bu dalgalar KLM bölgelerinden geçiyor. KLM bölgelerindeki dalga boyları şekildeki gibidir. Buna göre bu dalgaların dalga boyları arasındaki büyüklük ilişkisinin doğru sıralaması bize sorulmuş. Klasik bir su dalgası sorusu. Biliyoruz ki verilen noktadan oluşturulan sabit frekanslı dalgalar farklı sığlıktaki bölgeleri geçerken frekansları değişmez. Yani K'daki, L'deki ve M'deki dalgaların frekansları birbirine eşit olacaktır. Daha büyük bir şekilde incelersek bütün frekanslar birbirine eşit olduğuna göre hatırlayın, sığ bölgede dalgalar en yavaş, derin bölgede dalgalar en hızlı hareket edecektir. V eşittir lambda F'ten frekanslar birbirine eşit olduğuna göre hızın az olduğu yerdeki dalga boyunun da az olması beklenir. O halde L'deki dalga boyu en büyük, M'deki dalga boyu ise en küçük olacaktır. Yani lambda M küçüktür, lambda K küçüktür, lambda L bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu soru türünden hem konu anlatım videomuzda, hem yeni nesil soruları çözdüğümüz videomuzda, hem de Zafer Yayınları'na yazdığımız TYT Fizik Soru Bankası kitabında oldukça çok sayıda var. Gördüğümüz gibi üniversite sınavında çıkan sorular kazanım sorularıdır. Sizden ricam bahsettiğim bu kaynakların tamamını tarayın. 2016 LYS sorusuyla devam edelim. Su derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde hız sabit. Peş peşe gelen birinci ve üçüncü dalga tepeleri arasındaki uzaklık 20 santimdir. Burasının 2 lambda olduğu görünüyor ancak periyodik bir dalgadan çizerek göstereyim anlayamayanlar ve göremeyenler için. Birinci dalga tepesi, üçüncü dalga tepesi, ardışık iki dalga tepesi arasındaki uzaklık 1 lambda olduğuna göre birinci ve üçüncü dalga tepeleri arasındaki uzaklığın 2 lambda olduğu çok açıktır. 2 lambda eşittir 20 santimetre ise lambda 10 santimetre bulunur. Bu dalgalar 20 santimetre bölü saniye, yani saniyede 20 santimetre yol alıyorlar. Hızla yayıldıklarına göre dalga kaynağının periyodu kaç saniyedir? Hemen dalga hız bağıntımızı yazalım. Lambda eşittir V çarpı T. Lambda 10 santimetre, hızımız 20 santimetre bölü saniye, birimlere lütfen dikkat, çarpı T. T buradan 1 bölü 2 saniye bulunur. Doğru cevabımız 0.5 B seçeneği. Sınavda lambda eşittir V çarpı T'yi hatırlayamayanlar için onu x eşittir v çarpı t hız yol bağıntısından türettiğimizi hatırlatmak istiyorum. Yol neydi? Dalga boyu, hız, dalganın sürati çarpı t yerine periyot kullanarak lambda eşittir v çarpı t bağıntısını üretmiştim, hatırlayın. Konu anlatım videomuzda var. T yerine 1 bölü F yazarak benim en sevdiğim formül V eşittir lambda F'i de buradan kullanabilirsiniz. İkinci bir işlem yapmak istemedim. Periyodunu istediği için lambda eşittir V çarpı T bağıntısını kullandım. 2014 LYS sorusuyla devam edelim. Farklı derinlikteki 3 bölgeden oluşan dalga leğeni suyla doludur. Dalga leğeninin K ucunda F frekanslı düzlemsel dalganın ilerleme deseninin tepeden görünümü şekildeki gibidir. Dalga leğeninin KL, LM, MN bölgelerindeki derinlikler ve düzlemsel dalganın bu bölgedeki frekanslar arasındaki ilişki nedir diye bize sorulmuş. Hemen frekansların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Frekanslar hatırlayın, dalganın ilerlediği ortamdan etkilenmez. Kaynağın titreşim sayısı sabit olduğu için frekanslar ortam değişiminden etkilenmediği için hepsi birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla frekansların eşit olduğu şıkları düşüneceğiz. Diğer şıkları eleyelim. V eşittir lambda F bağıntımızı yazarsak frekanslar aynı. Hatırlayın, derinlik azaldıkça dalga boyu ve hız da azalacaktı frekans sabitken. O halde derinliği en az olan bölge, yani H'ın en az olduğu bölge KL bölgesi olsun ki dalgalar arasındaki mesafe D, yani dalga boyu D kadar olsun. Demek ki derinliğin en büyük olduğu bölgede LM bölgesidir. Çünkü dalgalar arasındaki mesafe 4D, yani dalga boyu 4D kadar olmuş. Derinlik en çok LM bölgesinde, derinlik en az KL bölgesinde. O halde doğru cevabımız C seçeneği olmalı. H1 küçüktür, H3 küçüktür, H2. Gördüğümüz gibi üniversite sınavında sürekli ortam değişiminde derinliğin hızı etkisi ve frekansı etkisi sorulmaktadır. Kazanımlarınız da var. Tekrar çıkabilir. Lütfen bu bilgiyi ve bu kazanımı önemseyin. 2013 LYS sınavında direkt bir bilgi sorusu geldi. Aşağıdaki dalgalardan hangisi hem enine hem boyuna dalga özelliği gösteren bir dalgadır? Biliyoruz ki su dalgası, yani doğru cevap B seçeneği. Su dalgası hem enine hem boyuna özel bir dalgadır. Hatırlayın, körvler yapıyordu. Su dalgası buradan başlayan bir titreşim şekildeki gibi dairesel yol alarak tekrar başladığı noktaya geri dönüyordu. Bu kısmı boyuna davranış, titreşim ve ilerlemenin paralel olduğu, bu kısmı enine davranış, titreşim ve ilerlemenin dik olduğu dairesel bir su dalgasıdır. Yani hem enine hem boyuna titreşim özelliği gösteren bir dalga biçimidir. Deprem dalgalarından Rayleigh deprem dalgası da su dalgası gibi hem enine hem boyuna dalga özelliği gösteren özel bir dalgadır. Yeri gelmişken diğer dalgalara da bakalım isterseniz. Işık katıksız bir enine dalgadır. Ses dalgası %100 boyuna bir dalgadır. Hiçbir şekilde enine bir özellik göstermez. Artık müfredatınızdan çıktı. O yıllarda sismik dalgalar, deprem dalgaları tek tek inceliyorduk. P dalgası boyuna bir dalgadır meraklısına. S dalgası da enine bir dalgadır. P dalgası primer deprem dalgasıdır. Deprem anında ortaya çıkan bir dalgadır. Yer kabuğunun içinde boyuna hareketlerle yeryüzüne ulaşan bir dalgadır. S dalgası da enine titreşimlerle yer kabuğunun içinden yeryüzüne ulaşan bir dalgadır.
O halde su dalgası hem enine hem boyuna dalga özelliği gösteren özel bir dalga şeklidir. 2013 LYS sorusuyla devam edelim. Derinliği her yerde aynı olan su dalga leğeninde su dalgalarının frekansı 12 ve dalga boyu lambda kadar. Bu dalgaları saniyede iki kez döndürülen stroboskopla bakıldığında dalga tepeleri duruyormuş gibi görünüyor. Bir stroboskop sorusu gördüğümüz gibi duran dalga tepelerin peş peşe gelen ikisi arasındaki uzaklık lambda bölü 3 olarak ölçüldüğüne göre bu stroboskopun yarık sayısı kaçtır diye bize sorulmuş. Gördüğümüz gibi dalga boyu lambda iken biz yanlış bir ölçüm alarak lambda bölü 3'te biz dalga tepelerini duruyormuş gibi görmüştük. Yani stroboskop için bir hesaplama sorusu, ölçümü alan kişinin yanlış ölçümü aldığı bir soru türü. Peki nasıl çözeceğiz? Hatırlayın, dalga bağıntımız V eşittir lambda çarpı F. Stroboskopun frekansına karışmasın diye dalganın frekansını F dalga olarak yazdım. Peki stroboskop ve dalga frekansını bağlayan bağıntımız neydi? N çarpı F stroboskop eşittir F dalga. Stroboskopun yarık sayısı N, frekansı FST eşittir F dalga. Peki dalga boyu lambda iken dalgaların frekansı da 12 Hz iken hızı 12 lambda kadar bulduk. Biliyoruz ki şekilde yapılan deneyde dalgaların hızı değişmeyecektir, sabit kalacaktır ve 12 lambda kadar kalmak zorundadır. Çünkü derinlik değişmiyor, ölçüm ne olursa olsun. Dalga boyunu kaç olarak ölçtük? Lambda bölü 3. 3 kat az ölçtüğümüze göre dalganın frekansı farklı bir frekansta ölçülmüştür. Yani 36 Hz ölçülmüştür. Yanlış bir ölçüm sonucunu buraya yazıyoruz. Dalganın frekansı 36 Hz'deyken de su dalgaları duruyormuş gibi görünebilir demek ki. Stroboskopun frekansını bize soru vermişti. Saniyede 2 kez döndü. Eşittir. Buradan yarık sayısını n eşittir 18 olarak buluruz. Gerçekten güzel bir stroboskop sorusudur. Biliyoruz ki stroboskop dalgaların frekansını ve dalga boyunu ölçmek için kullandığımız bir cihazdır. Yanlış ölçüm almamak için maksimum frekansta çevirdikten sonra ilk kez dalgaların duruyor görünümü anındaki ölçüm doğru bir ölçümdür. Tam katlarında da dalgalar duruyormuş gibi hissedilir. Dalgaların stroboskopun frekansının tam katlarında duruyormuş gibi hissedildiği güzel bir soru türüdür. Müfredatımızda hesaplama olarak çıkmıştır. Ancak hesaplamayı bu şekilde matematiksel bir modelle değil mantık yoluyla da yapabileceğiniz için, örneğin dalga boyu 3'te 1 kadar ölçülmüşse frekansı 3 katı kadar ölçülür. 12 Hz 36 Hz ölçülür. Demek ki stroboskop 2 tur attığına göre yarık sayısı 18'dir gibi mantık yoluyla da ulaşabileceğiniz için yine çıkma ihtimali var. Önce tanıtır, anlatır, sonra sorar. Tam bir yeni nesil soruya dönüştürülebilir. Bu yüzden es geçmek istemedim, anlatmak istedim. 2011 LYS sorusuyla devam edelim. Su derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarına bir saniyede 2 tam devir yaptırılan altı yarıklı bir stroboskopla bakılıyor. Yine bir stroboskop sorusu ve hesaplama sorusu gibi görünmekle beraber biz hesaplamayla çözelim ancak mantık yoluyla da çözebilecek bir soru. Bu yüzden sınavda çıkabilir. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Buna göre kaynak aşağıdaki frekans değerlerinden hangisiyle titreşirse dalga tepeleri duruyormuş gibi gözlenmez.
Dalga bantımızı hemen yazalım. Neydi? V eşittir lambda çarpı F ve stroboskop bantımızı yazalım. N çarpı F stroboskop eşittir F dalga. Burası da F dalga. Saniyede 2 tam devir yaptığını biliyoruz. Stroboskopun frekansı 2 ve 6 yarıklı olduğunu biliyoruz. O zaman dalganın frekansı 12 Hz'dir. Dalganın frekansının 12 ve tam katlarında dalgalar duruyormuş gibi gözlenir. V'nin sabit olduğunu biliyoruz. Lambda 2 lambda olabilir. Lambda bölü 2 olabilir. Bunları devam ettirebilirsiniz. 3 lambda olarak ölçülmüş olabilir. Dolayısıyla 12'nin tam katlarında dalgalar duruyormuş gibi gözlenebilir. 12'nin tam katı şekildeki değerler olduğuna göre 16 tam katı değildir. Dolayısıyla 16 saniye üzeri eksi 1 frekansıyla kaynak titreşirse dalgalar şekildeki gibi 2 saniyede 2 tur atan stroboskopla duruyormuş gibi gözlenmez. Tam katı olmayan seçeneği bulduğumuz için kolay, mantık yoluyla da sonuca ulaşabileceğimiz güzel bir stroboskop sorusudur. Üniversite sınavında çıkabilir. 2010 LYS sorusuyla devam ediyorum. Su derinliği değişmeyen dalga leğeninde T eşittir 0 anda konumu ve hareket yönü şekildeki gibi olan KL atmasının belirli bir T andaki görünümü hangisi olabilir diye bize sorulmuş. Hemen bakalım, böyle bir soru yeni nesilde çözmüştüm, hatırlayın. Çiziyoruz. Yansıtma, tam yansıma yapacağız. Işıktaki ışın modelini kullanabiliriz ilerleme doğrultusu için. Şekildeki gibi ışının geldiğini hayal edin. Tam yansıma yaparak tam ortasına denk geldiği 3. dalgadır gördüğümüz gibi. İsterseniz L noktası için de bakın tam ucuna geliyor mu? Evet. L noktası burada. Buraya O noktası dersek O noktası burada. Ve burada K noktası dersek K noktası henüz çarpmış, yansımak üzere. O zaman 3 dalgası yansımış bir dalga görünümü olabilir. Güzel bir su dalgası yansıma sorusuydu. 2008 ÖSS Fen 2 sorusuyla devam edelim. Şekildeki dalga leğeninde dalga kaynağının oluşturduğu periyodik dalgalar sığ bölgeden derin bölgeye doğru geçiyorlar. Leğende oluşturulan dalga tepelerinin bir anlık görünümü aşağıdakilerden, yani seçeneklerden hangisine benzeyebilir? Sığ ve derin bölgelerin derinlikleri kendi içlerinde sabit. Yani kendi içlerinde dalga boylarının sabit görüneceğini söyleyebiliriz. Biliyoruz ki ara kesit yüzeyine şekildeki gibi gelen dalgalar ara kesit yüzeyinden sonra derin bölgeye geçtiği için hızlanmalılar. O halde hemen seçeneklerimizi şöyle bir göz gezdirsek E seçeneğinin doğru cevap olduğu çok açıktır. Çünkü şekildeki gibi gelen dalga gördüğümüz gibi hiç kırılmasaydı, yani sığlıkları birbirine, derinlikleri birbirine eşit olsaydı doğrusal olarak yoluna devam edecekti. Burada gördüğümüz gibi dalga ileri geçmiştir. Çünkü derin ortamdaki hız daha fazladır. Burada derin ortamdaki hızı daha yavaş, yani geride kalmış çizdiği için C seçeneğini eledik. D seçeneğini aynı şekilde geride kaldığı için eledik. B seçeneği derinlik ve sığlıklar birbirine eşitmiş gibi gösterilmiş. Kırılma olayından bahsetmemiş. Dalga boyları yine birer birim gösterilmiş ve dalgalar kırılmadan yoluna devam etmiş gibi çizildiği için eledik. A seçeneğinde sığdaki dalga boyları da bir birim, derindeki dalga boyları da bir birim olduğu için Derinde dalga boyu daha fazla olması gerektiğinden dolayı eledik. E seçeneği doğru, en olası cevaptır. Aynen geçemedi, ilerledi. Çünkü dalgalar derinde daha hızlı ilerlemektedir. Yine güzel bir kırılma sorusuydu, bir kazanım sorusudur. 2008 yılında çıkmasına bakmayın. Geçmiş yıllardan soru türetmeyi seviyor ÖSYM. Bu nedenle lütfen bir kere de siz çözün. Ve 1984 ÖYS sorusu, lütfen yılına bakmayın. Çünkü şimdiye kadar bence çıkan en iyi dalga sorularından bir tanesi. Direkt kazanım sorusu. Konu anlatım videomuzda da, yeni nesil videomuzda da, TYT Fizik Soru Bankası kitabımızda da bu tür sorulara yer verdim. Üniversite sınavında çıkabilecek güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bir dalga leğeninde K noktasında doğrusal bir dalga kaynağının yay ve periyotlu dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir. Kaynağın nerede olduğuna dikkat edelim. Bu görünümün nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncüllü bir soru olarak da karşımıza çıkabilir. Seçeneklere bakmadan çözmeye çalışalım. Dalga kaynağı K noktasında periyodik dalgalar üretiyor. Ürettiği ilk dalga yoluna devam etti. Son dalga burada. Yani son dalga ve ilk dalga şeklinde isterseniz kendinize not alın. İlk dalgada derinlik yorumu yapılabilir. V eşittir lambda F'te gördüğümüz gibi dalga boyları arasındaki mesafenin küçüldüğünü biliyoruz bir tek. Hız ya da frekansla ilgili bilgimiz yok. O halde kaynağın frekansı sabitse eğer dalga boyu küçüldüğüne göre hızı küçülüyor demektir. Demek ki burası sığ, burası derindir. Bu olabilirlik sorusunda bulduğumuz birinci bilgi. Peki devam edelim. Son dalgaya bakalım. V eşittir lambda F'te derinlik sabitse, frekansın değişimi söz konusuysa, yani dalga boyunun değişimini sağlayan bu sefer frekanssa diye yorum yapalım. Dalga boyu gördüğümüz gibi artmış, frekans azalmıştır yorumunu yapabiliriz. Ya da hiç formüle bağlı kalmadan frekans yorumunu buradan çok hızlı vurarak başlangıçta dalgaları üretti. O yüzden ilk dalgalar çok sık bir şekilde yoluna devam etti. Sonra daha yavaş vurarak K noktasından dalgalar arasındaki mesafe açıldı. Yani frekans azaldı yorumunu da yapabilirsiniz. Dolayısıyla kaynağın titreşim frekansı artmaktadır. A seçeneğinde direkt çeldirici şıkkı koymuşlar. Hayır. Kaynağın frekansı azalmaktadır. Buraya değil, buraya bakın lütfen frekans için. Frekans için son çıkan dalgayı, kaynağın son ürettiği dalgaya bakılır. B seçeneği kaynaktan uzaklaştıkça su derinliği artmaktadır. Hayır, sığlaşmaktadır. Su derinliği azalmaktadır. O zaman C seçeneği doğru cevabımız. Titreşim genliği ile bu olayın hiçbir şekilde alakası yoktur. Genlik enerjinin bir ölçümüdür. Dalga leğeninde duraklı, kararlı dalgalar oluşmaktadır. Kararlı dalgalar müfredattan çıktı ama bu olayın sebebi kararlı dalgalar değildir. Sığlık, derinlik ya da frekans olabilir. Olabilirlik sorusu olarak bu yıl karşımıza çıkabilir bu soru. Ne diyeceğiz? Kaynaktan uzaklaştıkça derinlik azalmaktadır, olabilir. Ya da kaynağın frekansı gittikçe azalmaktadır, periyodu artmaktadır, olabilir. Olabilirlik 1, 2, 3 öncüllü bir soru da karşımıza çıkabilir. Gördüğümüz gibi su dalgaları üniversite sınavında kazanımlara uyumlu soruların geldiği gerçekten önemli bir konu. Sizden isteğim Zafer Yayınlarından çıkardığımız TYT Fizik Soru Bankası'ndan Su dalgaları konusunu bitirmeniz. Yapamadığınız sorular varsa Google Play'den dinleyebilirsiniz. Yine de anlamadığınız ve bana sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.